Y kromozomu nerede var? Y kromozomu erkek ve e, erkeklerde var. X-Y şeklinde. Dişlerde iki tane XX var. Yani sadece erkeklerde var. Bunu aklımızda tutalım. Şimdi açıklayacağım zaten. Alellerin kontrol ettiği özellikler sadece yani Y alellerini kontrol ettiği özellikler sadece erkeklerde görülür. Bir, ikincisi ım, ilgili alel baskın veya çekinik olsa da fenotipte e, et, ne diyor? fenotipte etkisini gösterir. Yani genotipte baskın veya çekinik olarak taşınan bir hastalık fenotipte de etkisini gösterir diyor. Erkek bir bireyin sahip olduğu ilgili özellik tüm erkek çocuklarında aktarılır diyor. Evet bunların üçü de doğru. Nedenmiş? Şu şekilde bakın eşeğe bağlı kalıtımda hominok olan bölge bakın alt kısımları hominok olan kısımlar üstte de ise hominok olmayan kısımlardır. y kromozomunda Homonokomiyal kısmında 3 tane hastalık var. Balık bululuk, yapışık parmaklı, kulak kıllı. İç kromozomunda homonokomiyal bu bölgesinde renk körlüğü, kanın fıhtılaşmaması ve kas distrofisi hastalığı var. Yani kromozomlar X ve Y var. Biz X ve Y'lerde bu şekilde hastalık